Kaptan gemiyi dalgalı denizde bırakmaz. Limana yanaştırır, o limanda kurultaydır. P M kurultay tarihine karar verecek. Ben yerel seçimden önce yapılmasını istiyorum diyor.
Tabii.
Bir de senin şimdi şöyle ilginç bir şey söylüyor. Ben genel başkan olacağım diyen alana çıkar, il il gezer, kısıtlama olmaz.
E tamam, etik değil diyorsunuz ya. Ya Zoom'dan toplantı yapmışlar.
Hani alana çıkar diyor.
Çok modern bir toplantı değil mi? Zoom'dan hangimiz toplantı yapmadık?
Bir de şöyle bir hani e, gülümseten bir açıklaması var. Beni değiştirecek olan kurultay. Ben kendimi nasıl değiştireyim?
Evet.
Kendi kendimin genel başkanlığını bitirmem doğru değil gibi.
Yani istifa tek taraflı bir müessesedir Hanzade. İstifa diye bir müessese var. Evet, Türkiye'de unutuldu bu. Doğru, son yirmi yılda AK Parti kültürü bu istifa müessesesini ortadan kaldırdı. Görevden aflar var, şeyler var. Ee, bunlar var ama netice itibariyle e, istifa etmeli. İstifa etmeli. Yani bunu, yani şöyle bir şey, rasyonel diyelim ki değerlendiremiyorsunuz. İçinde bulunduğunuz şartlar, yaşınız, ne bileyim ihtirasınız vesaire buna engel oluyor. Ya bir güne bir gün bizim seçmenimiz ne düşünüyor diye bir sorun ya. Sorun arkadaş ya, halktan bu kadar kopuk siyaset olabilir mi?
Şimdi
Siyaset Türkiye'de halktan koptu. Herkes o saraylarında, şimdi diyor ya her iki lafın arasında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu saray rejimi, saray rejimi. Ya saray rejimi de sizin de bir sarayınız var. Siz de kendi sarayınızda, kendi imparatorluğunuzda, kendi tek adamlığınızı yaşıyorsunuz.
evet.